Düzce'de kontrol etmek için gittikleri fındık bahçesinde anne tilkinin doğumdan sonra terk ettiği yavrusunu bulan Dilek Şen ve kızı, yavru tilkiyi önce öldü sandı. Ardından parmaklarıyla kalp masajı yaparak yavru tilkiyi yeniden hayata döndüren anne kız daha sonra da vakit kaybetmeden veteriner kliniğine getirdiler. Veteriner Tahsin Çakmak tarafından ilk kontrolleri yapılan yavru tilki vücut ısısının çok düşük olması nedeniyle hemen yoğun bakıma alınarak vücut ısısı yükseltilmeye çalışıldı.
Ya tam canlanmıştı.
Ne kadar güzel canlıydı ya. Gezinmeye falan başladıydı.
Evet. Ayaklanmıştı tam da.
Anne Şen veterinerin yavru tilkiyi kurtarma çabalarını gözyaşları arasında izledi. Şen yavru tilki ile ilgili olarak bilgiler vererek şöyle konuştu.
Biz Fındıklığa gittiğimizde yerde can çekişirken gördük onu. Bir an böyle bir öldü, öldüğünü düşündük, böyle hareketsiz yatıyordu. Parmaklarımızla böyle küçük bir kalp masajı yaptıktan sonra kendine geldi. Bayağı bir ağlıyordu, şey yapıyordu. Biz de onu aldık böyle. Tabii böyle göğsüme yasladığım zaman kalp atışımı duyunca sanırım beni annesi zannetti. Bebek tabii ki de annesi onu bırakıp gitmiş, hani hasta olduğunu veya öldüğünü düşündü belki. Hatta şey böyle o kadar kötü durumdaydı ki üzerinde böyle sinek larvaları falan vardı. Gözün içine kadar böyle yumurta yapmışlardı. Onu hemen biz işte eve getirdik, işte temizledik. İşte böyle işte beslemeye falan çalıştık, temizlemeye çalıştık onu. Tabii anne sıcaklığını aradığı için kalp atışını duyduğu zaman böyle hani göğsümüzde uyumaya başladı. Göğsümüzden ayırdığımız zaman hani annesinden uzaklaştığını düşünüyor. Beni annesi olarak algıladı herhalde.
Hı.
Tabii işte böyle elimizden geldiğince hani ilgi, şefkat göstermeye çalıştık. Hani annesi gibi davranmaya çalıştım. Ama tabii ki ne yapacağımızı bilemiyorduk. Bir de ne yavrusu olduğunu algılayamadık. Hani kedi mi köpek mi ne olduğunu bilemedik biz onu. Sonra veterinerimize getirdik. Mahallemizde veterinerimiz vardı. Sağ olsun onlar da şimdi küveze aldılar. Egzotik bir hayvan olduğunu söylediler. Sonra işte veterinerimize getirdik biz. Bu hayvanın işte egzotik bir hayvan, yabani hayvan olduğunu söylediler. Şu an küvezde hayat mücadelesi veriyor. Kurtarmaya çalışıyoruz.
Eğer
Tabii annesi olmadığı için
iyileşirse de çok güzel bir anneler günü olacak galiba.
inşallah yani eğer iyileşirse anne şefkatimle iyileştirdim düşüneceğim herhalde.
Ancak yapılan bütün müdahalelere tepkisiz kalan yavru tilki öldü.
Maalesef. Vücut sıcaklığını ve kan dolaşımını ilk iyi olduğu zamanlarda kalp masajıyla ve suni teneffüsle hayata döndürmek daha kolay olur. Ama vücut sıcaklığımız ciddi oranda düşmüş. Artık ölüm sıcaklığında döndürmek daha zor oluyor.